Terazimizin adı neydi? Eşit kollu terazi. Eşit kollu terazinin kefelerine bakın. Birinde dokuz kilogram ve altı yüz gramlık ağırlık var. Bir tarafta da yedi kilogram dokuz yüz gramlık ağırlık var. Eşit durumda mı kefenin kolları? Eşit mi?
Hayır.
Yoksa bir taraf bir taraf ağır mı gelmiş?
Hayır.
Evet.
Ağır geldi.
Ağır olan taraf.
Ağır geldi.
Etkinliğimiz diyor ki eşitleyin. Eşitlememiz için bir buraya kilogram, gram şeklinde ağırlıklardan koymam gerekiyor. Acaba ne kadar koyacağım? Nasıl yapacağız? Evet, ağır olan kütleden hafif olan kütleyi çıkarırsak ne kadar koymam gerekiyor eşitlenmesi için bunu buluruz. Şunu hatırlayalım. bir kilogram bin gramdır. Bunu unutmayacağız.
Bin gram.
Başlayalım şimdi. altı yüz gramdan dokuz yüz gram çıkardım.
Çıkmaz.
Çıkmaz. Kilograma başvuracağız. Tıpkı para konusu, saat konusunda olduğu gibi. dokuz kilogramdan bir kilogram alacağız. Kilogram bölmesindeki bir kilogram grama nasıl geçer?
Bin gram.
bin gram ne dedik? bir kilogram bin gramdır. bin gram olarak geldi. Burada kaldı sekiz kilogram. bin gram, altı yüz gram daha bin altı yüz gram.
Bin altı yüz.
bin altı yüz gram artık. bin altı yüzden dokuz yüzü çıkaracağız. Haydi. Sıfırdan sıfır çıktı. Sıfır. on altıdan dokuz çıktı.
Yedi. Yedi.
yedi, yedi yüz gram. Burayı buldum. Geldi buraya. sekizden yedi çıktı.
Bir.
bir. Evet, ben bu kefeye bir kilogram yedi yüz gramlık daha koymalıymışım.